Anladığım kadarıyla bu sizin danışmanlık sisteminiz dediğiniz gibi gerçekten sadece akademik boyutta değil, etkileşim, çevrim içi olmasına rağmen bir gönül birliği de kuruyorsunuz.
Tabii.
Kariyer planlamasından sorumluluk kazandırmaya kadar bir çerçeveyi kapsayan bir rehberlik hizmeti de veriyorsunuz.
Hı hı. Tabii. Zaten bizi PEVA olarak en çok motive eden şey çıkan, hani sonunda çıkan, öğrencimin gittiği üniversite ve sonunda çıkan bir üründür aslında.
Evet.
Yerleştiği dünya üniversitesi ve gösterdiği başarıdır. Ve ben hep şunu söylerim öğrencilerime, bizim okulun, yani Royal Canadian High School'un %100 öğrenci kabulleri var ve bunların %60'ı da burslu. Ve ben öğrencilerimin burslu bir okula yerleşebilmeleri adına ne yapmaları gerektiği, nasıl bir ortalama...
Yani yurt dışında rahat bir eğitim alabilmeleri, ekonomik olarak çok rahat etmeleri.
Tabii, tabii. Tabii çünkü kendisi başararak giderse o eğitim yolculuğu çok daha keyifli olacaktır onun için. Ve şöyle düşünün, mesela ödevleri zamanında teslim etmesi bizim için bir ekstra bir puandır Kanada için, Kanada'daki okulumuz için. Dolayısıyla ben oradaki sınav tarihlerinden tutun, ödev teslim etme tarihlerine kadar, tabii ki de bahsettiğimiz ortak öğrenci gibi benim gece uyandırdığım ve sürekli ödevini yükle, ben de ayaktayım, uyumuyorum, seni bekliyorum dediğim çok öğrencim oldu.
Evet.
Çünkü istiyorum ki bu yolculuğumuzda çok büyük başarılara imza atarak gidelim. Ve beni hep yanında hissetsin istiyorum.
Evet, ben